Merhabalar.
Anladın mı? Bunu mecbur işlem yapmak zorundayım.
Niye çekiyor? Çekmesine gerek yok.
Tamam, sen arkan dönük zaten. Arkan dönük. Sen yüzünü gösterme.
Bir dakika bizim şey ama ya. Çekme kardeşim, bir dakika, niye çekiyorsun?
Ya bak basın bırak, uğraşma, sen bana dön. Ben dur diyene kadar yavaş yavaş üfle. Üfle. Üfle üfle üfle. Salma. Hayır salma. Bir nefes al. Üfle üfle üfle. Bak abicim bu cihaz beş bin dolar. Tamam mı? Bak şimdi bu cihaz bozulursa tamam mı? Tutanağı tutarım, sıkıntı yaşarsın. Efendim hacı. İyi, şu an üfletmeye çalışıyorum. Üfle, bırakma.
Uzun üfleyeceksiniz, uzun.
Abicim derin nefes al, uzun üfle.
Biraz daha uzun süre.
Balon şişirir gibi, tamam mı?
Nefesi balon şişirir gibi üfle.
Üfle. Üfle üfle, bırakma.
Devam devam. Bırakma.
Bunu kan testine götürelim başka çaresi yok.
Tamam abi.
Alo.
Vardı da gidemedin. Yoksa kaçacaktın yani.
Bak sen öyle zihniyet.
Ben
Lan ben öyle
Ya
Ben
çarptı mı seni?
abicim tamam bak bırak muhabbeti bak.
Şeye gerek yok.
Derin bir nefes al.
ama ben ama bir şey iddia
Bak derin bir
Tamam gerek
ediyorum, bir şey
nefes al tamam.
yok. Burası
söylüyorum abi.
Tamam sen onu, burası mahkeme değil ya, burası herkesin beyanı.
mahkeme değil burası. Boş ver ya, onunla işin yok. Tamam.
Derin bir nefes al. Ağır ağır balon şişirir gibi üfle.
Şimdi arabaya çarptı mı?
Bizim arabaya çarptı.
Üfle, bırakma. Ya bunu ne yaparsan yap.
Ama tırnakları oturdu ya.
Aç ağzını sen. Ağzını aç. Az ağız A yap. A.
Ayak.
A. Üfle şimdi. Dilini sokma. Üfle. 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 Komiserim bu üflemiyor arkadaş.
Vallahi üflüyorum ya.
Ölçüm reddi alıyor. Beyefendi bak, beyefendi.
Üflememekten iki yıl daha alacağım ehliyeti.
Biz bunu her gün yüzlerce kişiye üfletiyoruz.
Tamam bir daha yap abicim.
Şimdiye kadar üfleyemeyene denk öyle bir şey yok.
Eyvallah, ben itiraz etmiyorum komiserim.
Sen kendin üflemiyorsun.
İtiraz
Bak şunu da din, söyle, söyleyeyim. Üflemediğin zaman reddetmekten tam iki yıl ehliyetinden olur, cezası daha ağırdır.
Estağfurullah, biliyorum, ben kanunları biliyorum. Biliyorum, biliyorum komiserim, hepsini biliyorum, hepsini.
Tamam mı? Şu anda daha uygun. Üflersen alkolün belli olacak, daha uygun bir ceza.
Beyefendi
Derin nefes al, üfle. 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 Abicim. Üfle. Ha? Böyle bırakma. Devam et. Devam et. Derin bir daha nefes al. Üfle, bırakma. Derin bir nefes al.
Vallahi koymuyorum abi.
Ya tamam tamam.
Üfle. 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 Yok komiserim beceremiyor.
Abi üflüyorum. Geçmiyorum daha, nasıl üfleyeyim daha, nasıl üfleyeyim?
Ya uz, uzun uzun derin nefes alacaksın, uzun uca üfleyeceksin ya.
Derin bir nefes al. Üfle. Üfle. Ya abicim hiçbir hayatında bir şey üflemedin lütfen.
Abi ben kraliçe değilim, kusura bakma.
Ağız bak. Tamam bir şey ay bir şekilde dudakların arasına koyacaksın, üfleyeceksin. Son kez söylüyorum bu.
Önce derin nefes al önce.
Derin bir nefes al. Bükme ağzını, bükme kurban olduğum. Ha? Bükme, üfle. İki yıl ehliyetini alıyorum komiserim.
Ama bir dakika ya, nasıl üfleyeyim daha ya?
Şimdi arkadaş üflemiyor.
Daha nasıl üfleyeyim? Bir dakika, bir daha üfleyeyim misin?
Renk çıktısı alıyorum. Tamam abi.
Ama o zaman kana mı düşeceğim ben? Nasıl üflüyorum abi?
Ya Ya üflemiyorsunuz siz. Şeye üflemiyorsunuz yani. İki kere işlem olacak bak, iki yıl girecek sonra kandan çıkacak bir daha işlem olacak yani.
Ya Fatih abicim bırak değil misin ya?
Niye anlamıyorsun?
Nasıl üflüyorum ben sence?
On kez. Bana beni maskara etme.
Tamam. Yok abi
Çek derin derin nefes. Ha, aynı onun yaptığını yapacaksın.
Ha öyle yapacaksın ya.
Ha, onu yaptığını.
Devamlı, devamlı yapacaksın onu.
Millete ben madara oldum burada ya.
Tamam, aç ağzını üfle.
Şoför lazım, ben alıvereyim arabayı.
Bırak, üfle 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 üfle, bırakma, çekme kendini. Üfle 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 üfle, devam et devam et devam et devam et devam et, bırakma. Olmuyor. Ağzını bükme, tekrar derin nefes al. Kuvvetli kuvvetli kuvvetli, biraz daha. Abicim derin nefes al, kuvvetli üfleyeceksin.
Abi lütfen ya. Bana bunu...
Kuvvetli. Derin nefes al.
Abicim bak.
Ya öyle yapmayacağım. Tek gidecek, tek. Nefes tek gidecek.
Derin nefes al, derin nefes al önce.
Bırakmayacaksın. Kesmeyeceksin.
Derin nefes al.
Kesme yok. Kesme yok.
Ya şey, ehliyet şoför lazım olursa
Al nefesi. Nefesi aldığın zaman devam et.
Sürekli gideceksin. Sürekli. Sürekli.
trafikçi arkadaşlar.
Sen çekiyorsun bak bu arada.
Abicim. Derin nefes al. Derin nefes al. Şimdi koy ver. Bırak. Üfle. Üfle.
Üflemiyor muyum abicim? Nasıl yapayım?
Üflemiyorsun ya. Gözünü seveyim ya.
Şey, bunu hacı başka çaresi yok. Trafik kazası oldu.
Tamam ne yapalım abi? Tamam.
Kandan götürelim. Olmuyor.
Tamam kandan gidelim abicim. Ne yapacaksak gidelim.
Bekir'cim zorlama, üfle de ben arabanı alıvereyim ya.
Ne haber abi? Ya üflüyorum abi ama...
Yok yok.
He?
Ya üfle, işini bitir adamları zorlama.
Hayır vallahi üflüyorum abi, ben yanlış bir şey yok.
İşi uzatma işi.
Sağlam mı sağlam? Peki sağlam üfle, ben şoförünü yaparım, arabanı alırım. Dost.
Tamam abi Fatih abi.
Ya başka bir yere gitme, arkadaşlarını yorma.
Bir daha gitmiyorum zaten abi, üflüyorum.
Kandan
Ya şurayı güzel.
Şunu sen ayarlasana abi.
alacaklar hangisi?
Şu arkadaş kim ya?
Yok yok o basın. Ben bir şey demem.
Efendim?
Üç liraya gidelim.
Arkadaşlar yorma Bekir, sağlam üfle.
Geç bu işi.
Abi yormuyorum ki.
Tamam arkadaş dostum. Kanla götüreceğiz. Başka çaresi yok.
Tamam Fatih abi dediği gibi yap. Sen
Buraya. Şu arabaya
Tamam
arabayı alsana abi
geç.
gel. Gel
benim abi.
Yok arkadaşlar
buraya gel.
Buraya geç.
vermesi lazım.
Hayır sen arabayı benim
Bu
Ben kimliğimi vereyim.
verir misin? Benim niye vermiyorsun?
Yok ben vereyim kimliği.
Tamam. Sen kimliği ver, benim arabamı al.
Tamam trafikçi abiciğim. Sen biz de hastaneye gidelim. Gel.
Tamam sen arabayı al.
Fatih.
Tamam o bize bak trafikçilerin işi.
Şu
Bizle
Trafikçi nerede?
ehliyet
alakası yok.
Ehliyetli.
Gel.
He.
Arabamı verir misiniz arkadaşlar?
Araç şey e, burada mı?
Ben alabilirim arkadaşlar.
Aracı.
Aracın anahtarı ben.
Ver abicim aracı arkadaş. Sen beni takip eder misin abi?
O problem arabam bende burada dükkan.
Aracın anahtarı bende. Sen geç.
Tamam araba, aracımı verir misin?
Tamam sen gelin misin? Beyefendi siz gelin.
Sen git, arabam bende burada.
İşlem yapıldı.
Al Fatih. Tutanaktan teslim edeceğiz ya.
Tamam abi.